İnsan ilişkilerinde böyle böyle. Mesela şimdi şu kalem e, Alper Hocam'ın da elinde var şu anda. Burada da aynı kalem. Şimdi bunu sen ve Alper Hocam bana hediye ettiğiniz zaman bu artık o sıradan kalem olmaktan çıkıyor.
Evet.
Yani bu artık Birun'un veya Alper Hocam'ın hediyesi diyorum. Değer katıyorum buna kendimce.
Hı hı.
Şimdi doğaya da sadece kaba bir madde yığını, tesadüfler eseri oluşmuş, e, bir anlam ve amacı olmayan e, bir bütün olarak baktığın zaman senin için çok bir anlam ifade etmeyebiliyor. Çok değerli olmuyor, ilgi çekici olmayabiliyor. Ama beni yaratanın bir sanatı, beni yoktan yaratan, bu evreni de yoktan yaratmıştır. Hiçbir şey yokken o vardı ve o her şeyi hiçbir şeyden yaratmıştır. Şimdi bununla doğaya bakabilmek, bu gözle evreni inceleyebilmek sende büyük bir hayranlık ve hayret uyandırabiliyor.
Evet.
Yani buna benziyor. O yüzden aslında Kur'an-ı Kerim gerçekten insanların dikkatini sürekli olarak dış dünyaya yönlendiriyor. Yerlere göklere bakmıyor musunuz? İşte denizlere bakmıyor musunuz? Camlara bakmıyor musunuz? Onlarda alacağınız ibretler var diyor.
Hı hı.
İşte dağların nasıl dikildiğine bakmıyor musunuz? Bakın dikkat edin, sürekli yani binin üzerinde ayet gerçekten doğrudan ve dolaylı olarak sürekli olarak dış dünyaya dikkatimizi çekiyor. Yörüngelere dikkat çekiyor. Güneşe, aya, yıldızlara, yıldızların yerlerine, konumlarına, onların zamanı gelince ışıklarının söndürüleceğine, yani mikrodan makro diyebileceğimiz en küçüğünden en büyüğüne kadar çok geniş bir alanda dikkatlerimizi dış dünyaya yönlendirmemizi istiyor.
Hı hı. Evet.
E zaten bilim dediğimiz şey de bizim dış dünyadan bilgi edinme yolumuz.
Hı hı.
En güvenebileceğimiz yolların başında geliyor. Dış dünyadan bilgi edinme yolumuz. Bu yüzden de Kur'an-ı Kerim bir bilim kitabı olmasa da bilime sessiz ve duyarsız bir kitap değil. İnsanları da bilime teşvik ediyor ki siz sadece bu vahiy ayetlerine değil, aynı zamanda Allah'ın evrende yaratmış olduğu ayetlere de tanıklık edin. Aynı zamanda Allah'ın sizin kendi benliğinizde yaratmış olduğu ayetlere de tanıklık edin. Yani delillere, belgelere, işaretlere tanıklık edin ki ne kadar muhteşem bir şeyin içerisinde olduğunuzu fark edin.
Hı hı.
Kendinizi de daha değerli görün. Yani eğer ki evren kendiliğinden oluşmuş kaba bir madde yığınının sonucuysa insan da onun değersiz bir parçası haline dönüşür.
Evet.
Rastgele oluşmuş, olmayabilecek olan e, ya da farklı mutasyonlar olursa çok farklı bir canlıya dönüşebilecek olan bir varlığa indirgenir.
Ya da öldükten sonra hiç olacak olan.
Ama Allah varsa, Allah bu evreni bilinçli olarak yaratmışsa ki buna inanıyoruz. Allah insanı da bile isteye bilinçli olarak yaratmıştır. Bu insanı değerli gören bir görüştür.
Evet.
İnsana değer kazandıran bir görüştür. Yani seni doğadaki herhangi bir canlıdan ayırt eden, sana anlam ve değer yükleyen ve aynı zamanda yaratıcına yönelebileceğin şekilde sana akıl, şuur, irade, bilinç veren muhteşem bir sistem. İşte bu sistem içerisinde insan o zaman bilimsel faaliyetleri gerçekleştirirken de bu ruhla gerçekleştirir. Yani yaptığı şeyin maddi sonucunun ne olduğunu düşünmeden gerçekleştirir bunu.
Hı hı.
Ki zaten Alper Hocam çok iyi biliyor, kitaplarında da var.
Bilim tarihine baktığımız zaman Batı bilim tarihinde de, Doğu bilim tarihinde de, yani Müslümanların tarihinde de e, bilimsel faaliyetleri Allah'ın yüceliğini, Allah'ın kudretini, sanatını anlamanın bir aracı olarak görmüşlerdir ve bir ibadet olarak tanımlamışlardır.
Evet.
Ve bu insanlar bilimi ortaya koyan insanlar, bilimin oluşmasını ve bilimin gelişmesini sağlayan insanlar ve çok dev isimler. Yani bununla ilgili işte kitaba bakılabilir yani.